Fenerbahçe böyle büyük bir camia. Ligler biter, kulüpler, yöneticiler işlerine bakarlar, yeni sezon planlaması yaparlar, gidecek sporcularıyla vedalaşırlar. Sakin bir döneme girmiş oluruz. Ama nitekim bir rakibimiz var ki, patolojik vaka başkanı, örgüt kırıntısı hocası, her konuştuklarında Fenerbahçe dillerinden düşürmezler. Ayıp olmasa Fenerbahçe'nin dikkat edin, her konuşmada bizden bahsedilir. Yok niye yeni hoca gelmiş, yok niye eski hoca kalmamış. İşte Fenerbahçe'nin büyüklüğü böyle bir büyüklük. Niye ben bunları size paylaşıyorum? Kıymetini bilelim. Ve bunun kıymetini yeterince bilmiyoruz camia olarak. Birbirimize harcayacağımız enerjiyi bu büyük kulübü müdafaa etmeye, bu kulübün haklarını korumaya ve bütün enerjimizi başkalarını ittire ittire şampiyon yapan sistemin